Resimli yemek tariflerine hoş geldiniz. Bugün ben sizlere elmalı rulo pasta yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 6 tane elmamız var. 1 su bardağından 1 parmak eksik toz şekerimiz var. 1 tatlı kaşığı da tarçınımız var. İlk olarak ben elmaları soyacağım, rendeleyeceğim. Daha sonra ocağa koyacağım. Bunu hep birlikte yapacağız. Gördüğünüz gibi elmalarımı rendeledim. Üzerine 1 su bardağından 1 parmak eksik toz şekerimi ekleyeceğim ve ocağa alacağım. Ocağa aldıktan sonra güzelce elmalarımın suyunun çekmesini bekleyeceğim. Şimdi elmalarımı ocağıma aldım. Güzelce pişirmeye başlayacağım. Gördüğünüz gibi elmalarım pişmeye başladı. Yavaş yavaş suyunu salmaya başladı. Şimdi suyunu saldıktan sonra görüyorsunuz suyunu. Suyunu saldıktan sonra tekrar çekmeye başlayacak. Suyunu çekince ocağımızdan indireceğiz. Hem suyunu çekmiş olacak hem de elmalarımız pişmiş olacak. Sürekli karıştırarak elmamızın suyunu çektiriyoruz. Gördüğünüz gibi suyumuz azaldı. Bakalım suyunu çekmiş mi? Gördüğünüz gibi suyu kalmadı. Şimdi ocaktan alacağım ve tarçınımı ekleyeceğim. Ocağın altını kapattım. Şimdi bir tatlı kaşığı tarçın ekleyeceğim. Karıştıracağım ve soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra da kek harcımızı, yani pasta harcımızı yapacağız. Şimdi isterseniz pastamızın harcını yapmaya başlayalım. Bunun için bize gerekli olan 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker. Bunları güzelce çırpacağım. İyice köpürteceğim. Gördüğünüz gibi köpürtme işlemini tamamladık. Şimdi içerisine 1 çay bardağı sütüm var. Sütümü ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Yumurtayla, şekerle sütün biraz özleşmesini sağlıyorum. Daha sonra eleğimi alıyorum. 1,5 su bardağı unumu ekliyorum. Bir tane vanilyam var. Bir tane kabartma tozum var. Güzelce eleyeceğim.
Topak topak olmasını istemiyorum. Ve karıştıracağım. Topak kalmasını istemediğim için un topağı şöyle bir kere çevireceğim. Şimdi elmaların üzerine boşaltacağım. İnce bir şekilde soğumuş elmamı güzelce tepsime yaydım. Şimdi kek hamurumu, daha doğrusu pasta hamurumu şöylece üzerine güzelce yayacağım. Eşit bir şekilde. 175-180 dereceli fırında üzeri kızarana kadar yaklaşık 20 dakika kadar pişireceğim. Isınmış olan fırınıma şimdi pastamı vereceğim. Gibi pastamızı pişirdik. Sıcak sıcak hemen üzerine yağlı kağıdımı koyuyorum. Bütün işlemleri sıcak yapacağız. Yalnız elimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Elimizi yakmadan. Üzerine bir tepsi koyacağım. Ve ters çevireceğim. Ters çevirdikten sonra tepsime alıyorum. Üzerindeki yağlı kağıdımı çıkarıyorum. Hemen hiç beklemeden. Bütün işlemlerimizi sıcak sıcak yapıyoruz. Ve rulo yapmaya başlıyorum. Lütfen elinizi yakmayın. Biraz zor olacak ama dediğim gibi lütfen elinizi yakmayın. Çünkü sıcak sıcak yaptığımız için maalesef elimiz yanacak biraz.
Soğuk soğuk yapamadığımız için mecburen sıcak sıcak saracağız. Gördüğünüz gibi pastamı sardım. Şimdi böylece soğumasını bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi sarma işlemim bitti. Şimdi soğuyacak. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri dökeceğim ve dilimleyeceğim. Pastamız soğudu. Şimdi isterseniz pudra şekeri dökelim. Soğuduktan sonra dökerseniz en azından pudra şekeriniz erimez. Evet, şimdi isterseniz dilimleyelim ve sonuca bakalım. Şimdi dilimleyip bakalım. Gördüğünüz gibi tamamıyla soğumasını beklerseniz ve keskin bir bıçakla keserseniz daha güzel sonuç elde edersiniz. Güzel mi? Umarım beğenirsiniz. Şöyle de bakabilirsiniz. Şöyle yapalım. Şöyle.
Bizleri takip ettiğiniz için, bizlere abone olduğunuz için, değerli yorumlarınızı bıraktığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu zor günlerde hep birlikte atlatacağız inşallah. En kısa zamanda hastalarımız da umarım iyileşir. Ne kadar az dışarı çıkarsak o kadar iyi bu virüsten dolayı. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağlıklı, güzel günler geçirmenizi diliyorum. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.